Merhabalar.
Merhabalar, teşekkür ederiz.
Kabil'den İslamabad'a mı geçtiniz? Kabil Havalimanı durum nasıl? Buraya nasıl geldiniz? Yaşadığınız süreci bize bir kısa anlatabilir misiniz?
Buraya Kabil Havalimanı'na gerçekten çok zor ulaştık. Amerikan araçlarının arasına girerek gidebildik Güney Kapısı'na kadar. Güney Kapısı'nın önünde Amerikan askerleri ve Taliban güvenli bölgeyi koruyordu. Oraya ulaşana kadar zaten valizlerimizi, her şeyimizi attık. Kendimizi İngiliz askerine ulaştırmaya çalıştık. Biz Türk'üz diye bağırdıkça Taliban bize kırbaçla geri püskürttü. İnanın oraya ulaşana kadar gerçekten yani çok zor anlar yaşadık. Güvenli bölgeye geçtiğimiz noktadan itibaren Azerbaycan Türkleri, Türk askerleri geldi bizi aldı sağ olsunlar. Çok yardımcı oldular Büyükelçiliğimiz, İçişleri Bakanlığımız, Dışişleri Bakanlığımız, Bursa Milletvekili Mustafa Esgin çok yardımcı oldu bize. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Sağ salim ülkemize dönebildik. Şu an çok yorgunuz gerçekten.
Siz Kabil'den İslamabad'a geçerken mi sıkıntı yaşadığınızı ifade etmek istiyorsunuz?
Biz Kabil Havalimanı'ndan güvenli bölgeye geçerken çok sıkıntı yaşadık. 15 Ağustos gecesi de biz havalimanına gittik. Orada da çok ezildik. Türk uçağına, tahliye uçağına yetişemedik.
Yani siz Kabil'e kendi imkanlarınızla mı İslamabad'a geçtiniz?
Kendi imkanlarımızla geçtik. Çünkü araç yardımı hiçbir şey gelmedi, gelemedi bize daha doğrusu. Çok karışıktı çünkü her yer.
Siz Afganistan'da ne görevde bulunuyordunuz?
Biz saç ekimi işlemleri yapmaya gittik Kabil'e. Afganistan'a yaklaşık 2 ay önce. Bayram tatilinde geldik ve sonra geri döndük. Tabii bu olaylar aniden gelişti. Biz de orada mahsur kaldık.
İslamabad'da sizi kim karşıladı yani? Geçtikten sonra nasıl bir uygulamayla geldiniz buraya?
İslamabad'da bizi Pakistan Büyükelçiliği karşıladı. Kendisi bizzat gelmişti. Türk askeri uçakla İslamabad'a geçtik.
Askeri uçakla geçiş yaptık.
Oradan da hiç beklemeden hemen Turkish Airlines'la buraya geldik. Çok mutluyuz buraya geldiğimiz için, ülkemize döndüğümüz için.
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Adınızı soyadınızı alabilir miyiz?
İrem Kahraman.
Vallahi çok sevindim, çok mutluyum. Allah devletimize zeval vermesin. Herkes uğraştı. Dışişleri Bakanlığı olsun, İçişleri olsun, Sayın Cumhurbaşkanımız, Valimiz, il başkanlarımız. Herkesten görüştüm. Herkes beni arıyordu. Allah razı olsun. Benimle irtibata hep geçiyorlardı. Konsolosluk öyle. Hepsinden hepsinden Allah razı olsun. Vallahi çok sevinçliyim. Konuşamıyorum daha doğrusu.
Allah devletimize zeval vermesin.
Peki kızınızla bu akşam bir görüşme yaptınız. Neler söyledi size? Nasıl duyguları?
Vallahi kızım çok sevinçliydi, çığlık atıyordu yani çok sevinçliydi. Baba işte bizi Türk askerleri bizi kurtardı. Şu anda havaalanı içindeyiz. Uçağa bineceğiz. Ne zaman kalkacağını bilmiyor tabii de. Ama askerlerin yanında şu anda güvende yani. Allah askerlerimize de zeval vermesin. Allah razı olsun hepsi herkesten.
Gündür yaşadığımızı bir biz biliriz, bir Allah bilir. Ne uyku uyuyabiliyorduk. Elim gözümüz sürekli telefonlarda. Nasıl bir haber alacağız diye endişeliydik. Yeme içmemiz yoktu. Artık var ya nasıl yaşadığımızı bilmiyorduk. Gerçekten ilk defa şu an yüzümüz güldü. Gerçekten sevinçten içimiz içimize sığmıyor. Kızımızın iyi haberini aldık. Sayın Dışişleri Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan, Bursa Milletvekilimiz Mustafa Esgin'den hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Bizi yalnız bırakmadılar. Her zaman aradılar, sordular, ilgilendiler. TGRT Haber olsun, bütün İhlas Haber Ajansı olsun. Hepsine çok teşekkür ediyoruz bize bu mutluluğu yaşattıkları için. Gitmeden önce anne dedi artık hakkınızı helal edin dedi. Benden ümidinizi kesin dedi. Ondan sonra zaten dedi benden artık ya haber alırsınız ya haber alamazsınız dedi. Zaten yıkıldık o şey sözlerini duyduktan sonra. Ama bu akşam bu mutlu haberi aldıktan sonra kızım bile bizi aradığında belliydi yani ses tonu bile değişmişti. O kadar mutluydu. İçi içine sığmıyordu yani gerçekten.
Kabil askeri havalimanına girene kadar her şey çok kötüydü. Bütün yönetim zaten Amerika'nın elinde. Hani Amerikan ordusuyla beraber Taliban ordusu da yardım etti oraya gitmemize. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Havalimanının içerisinde o kadar çok güvenliydik ki yani Türk askerleri direkt zaten bizi karşıladı, Allah razı olsun. Hiçbir problem yaşamadık. Askeri uçakla Pakistan'a geçiş yaptık. Aktarmalı Türkiye'ye geldik. Her şey güzeldi. Allah razı olsun.
Kabil'deki durumu anlatabilir misiniz?
Kabil'deki durum şu an çok karışık. Bütün yönetim Taliban'ın eline tamamen geçmiş durumda. Devlet büyükleri yok, memurlar yok. Hani bütün çarşı, dükkanlar kapalı. Her yer bitmiş durumda yani. Afganistan şu an kaos.